Mehmet Tezkan, üç Mart iki bin yirmi iki, Halk T V nokta com nokta tr. Erdoğan koltuğunu hemen terk etmeli. Bunu ben söylemiyorum. İktidarın inandığı, güvendiği yazarlar da söylüyor. Tabii ki açık açık söylemiyorlar, ima ediyorlar, yeni döneme hazırlık yapıyorlar. Ben söylemiştim pozisyonuna yatıyorlar. Eskiden hepsi sapına kadar Fethullahçıydı. Fethullah'ın kaybettiğini anladıkları an döndüler, Erdoğancı oldular. İsim isim saymayayım, yine dönme hazırlığındalar. İçlerinde en dönek olanı Fethullah'la resim çektirip gurur vesikası gibi yayınlayanı diyor ki, kitleler ekonomiye bakar. Doğru söze ne denir ki? Kitleler ekonomiye bakarsa Recep Tayyip Erdoğan'ın bir gün bile o koltukta oturmaması lazım. Rakamlara girmeyeceğim. Erdoğan-Bahçeli ortaklığının başladığı gün dolar kaç liraydı, bugün kaç lira? Benzin kaç liraydı, şimdi kaç lira? Bu arada dünyada ekonomik kriz mi oldu? Dünyada enerji fiyatları mı arttı? Yo. Dünya yerinde durdu, biz iktidarın yani Erdoğan'ın ideolojik takıntısı nedeniyle battık. Bırakın tek adam rejimine geçtiğimiz günü, altı ay önceye dönelim. Dolar sekiz lira otuz kuruştu, şimdi on dört lira. Neden? Recep Tayyip Erdoğan'ın kişisel takıntısı yüzünden. Hayat neden pahalı? Recep Tayyip Erdoğan'ın kişisel takıntısı yüzünden. Bu gerçeği yazamayanlar, yazmaya cesaret edemeyenler, Millet İttifakı'nı yerden yere vurmak için nerede ülkeyi kurtaracak ekonomik programınız diyorlar. Zımnen ülkenin battığını söylüyorlar. Zımnen ülkenin kurtarılmaya ihtiyacı olduğunu söylüyorlar. Zımnen bu rejimin yürümediğini ima ediyorlar. Tabii korka korka. Artık korkmadan söyleyin. Tek adam rejimine geçmeden önce Türkiye nasıldı, şimdi nasıl? Tek adam rejimine geçmeden önce hayatınız daha mı iyiydi, şimdi daha mı iyi? Tek adam rejimine geçmeden önce cüzdanınız daha mı doluydu, bakkala gidince daha mı rahat alışveriş yapıyordunuz? Tek adam rejimine geçmeden önce benzinciye depoyu doldur diyordunuz da şimdi diyemiyor musunuz? Tek adam rejimine geçmeden önce elektrik faturaları ümüğünüzü sıkıyor muydu? Tek adam rejimine geçmeden önce hayat daha rahat mıydı? Yoksa sen de şikayet ediyorsan canım kardeşim, değiştir düzeni. Korkma, iktidara her gün gül atmaya çalışan canım yazarım. Ufak ufak dönme. Açık açık de ki bugünkü ekonomik krizin, pahalılığın, yüzde elli beşe dayanan enflasyonun, on dört liraya vuran doların tek müsebbibi vardır, Erdoğan. De be canım arkadaşım, yaz be canım yazarım, söyle be televizyon yorumcusu dostum. Dış güç, Ukrayna savaşı falan hikaye. Mesele Erdoğan. Yazamazsın biliyorum, söyleyemezsin biliyorum. Üzme canını canım arkadaşım. Eleştirdiğin, karşı çıktığın, gelmemesi için kaleminle, söyleminle karşı çıktığın düzen gelince sen de rahat rahat yazacaksın. Mehmet Tezkan.